Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi yavaş yavaş sizlere soracağım ama ilk önce Yiğit sana sormak istiyorum. Nasıl geçti?
Bana sordun, ben de soruyu direkt ailemize atıyorum. Nasıl geçti? <laughs> Evet.
Tamam.
Yaptım, kendim konuşmayayım, işlerim konuşsun, yaptığım sunum konuşsun. Nasıl geçti, nasıldı evler?
Fena değildi. Aklımda kalan bir daire oldu ama şu an söylemeyeceğim bunu. İrem Hanım'ınkileri de görmek istiyorum.
Evet. Çünkü ben size çok güzel, sizi çok mutlu edecek iki tane ev ayarladım.
Ondan sonra karar vereceğim.
Bence de çok peşin peşin yorumlar yapmayın. Evet Sevda Hanım, sizlerden de duyalım.
Açıkçası aklımıza yatan yerleri oldu evlerin ama yatmayan yerleri de oldu. Sizin evlerinizi de gördükten sonra karar vermek daha doğru olacak.
Ayça Hanım.
Ben beğendim. Bazı yerleri hoşuma gitti. Ama tabii biraz muallakta kaldık açıkçası. Gerçi ben beğensem de Ayça beğenmez. Onun için de değişen bir şey olacağını sanmıyorum.
Biz oturacağımız için evde doğal olarak
Anladık, anladık, tamam.
Evet, o zaman şöyle yapalım. Sizleri daha fazla bekletmeyelim. Ee, buradan benim evlerime doğru geçelim, ne dersiniz?
Harika olur.
Tabii, memnun oluruz.
O zaman Yiğit Bey izninizle
harika olur.
Buyurun, izin sizindir.
böyle buyurun.
Teşekkürler.
İrem'in Aydın ailesine göstereceği ilk ev Kartal'da. üç artı bir, yüz on metrekare dairenin girişinde hol bulunmakta. Spot aydınlatma salon, boydan boya pencereli ve zemini lamine parke. Odalar gün ışığı alıyor ve önleri açık. Yatak odası ebeveyn banyolu. Lake dolaplı mutfak balkona açılıyor. Küçük bir aynalı dolabın bulunduğu ortak banyo duş kabinli.
İlk evime hoş geldiniz. Şimdi gördüğünüz gibi bize güzel aydınlık, fayansları bembeyaz, kapıları bembeyaz, gerçekten içi ferahlatan bir evle başladık.
Hoş bulduk.
Evimiz üç artı bir, yüz on metrekare. Girişimizi, holümüzü nasıl buldunuz?
Fayanslara bayıldım. Beyaz olması hayatım çok güzel değil mi?
Ee, beyazlığı ben de sevdim ancak benim ilk dikkatimi çeken şey açıkta gördüğüm borular oldu. Bir de koridor açıkçası bana birazcık dar geldi.
Hayatım vestiyer de yok.
Ayakkabılığımız yok, vestiyerimiz yok. Bunlar için masraf yapmak zorunda kalacağız.
Evet hayatım, vestiyer yok. Masraf bizim için bu.
Ee, biliyorsunuz bu arada bunu söyleyeyim, yeni bir binadayız, sıfır bir binadayız. Evimiz de sıfır. Şu an hala yapılmakta ev. O borular için sadece söyleyebilirim. Onu kamufle edecekler, bilginiz olsun ama vestiyeri sizin kendiniz yaptırmanız gerekecek. Ya bence hatta şöyle yapalım, sizleri de çok fazla bekletmeyelim. Bir salonumuzla başlayalım.
Süper olur.
Evet, sizi böyle mutlu ede ede devam edeyim. Ne dersiniz?
Olur, harika.
Harika olur.
O zaman hadi salonumuza geçelim.
Ve aydınlık, güzel salonumuz böyle alayım sizleri. Geniş, yirmi yedi metrekare büyüklüğünde bir salondayız. Boydan boya cam, güneşi olduğu gibi evin içerisine alıyor. Sizler ne düşünüyorsunuz?
Yani ben fikrimi söyleyecek olursam aslında büyük cam olmasını çok beğendim.
Ben de.
Ancak bizim kendi mobilyalarımızı düşünüyorum. Yani evimizdeki mobilyaları.
Hı hı.
Ayrıyeten hem eskidiler hem de buranın şekline pek uymayabilirler. Onun dışında genişliği güzel.
Yukarıda led ışıklı alanlarımız var. Bu kadar ışıkların olması bence salonda güzel bir aydınlık katması da sizleri mutlu eder diye düşünüyorum. Şimdi salonda yüzünüzü güldürdüm.
Evet.
Ve salonumuzda gördüğümüze göre isterseniz ilk odamızla başlayalım, ne dersiniz?
Harika.
Hadi bakalım.
Harika olur.
O zaman ilk odamıza doğru geçelim.
Tabii.
Ve ilk odamızdayız. on dört metrekare büyüklüğünde geniş, yine çok güzel aydınlık kalıyor ve önümüz gördüğünüz gibi çocuk oyun parkına bakıyor, yeşillikli.
Aşkım burası Sude'nin odası olabilir. Ne dersin?
Ee, bana Sude'nin odası gibi değil de daha çok misafir odası olabilirmiş gibi geldi salona yakın olduğundan dolayı açıkçası.
Bu arada işte onu söyleyeceğim. Sizin yani ebeveyn odasının yanında aynı büyüklükte bir odamız daha var.
Bir yatak zaten hani temelde.
Hı hı.
Yatak ve bir dolap yeterli olur gibi şimdilik buraya çok fazla masraf yapmaya gerek yok. Sonuçta sadece gelip üç beş gün konaklanılacak yani burada biri geldiğinde.
Hı hı. Evet. Kayınvalideniz geldiği zaman anneniz kendi evinde birkaç gün istirahat eder. Kayınvalideniz ilgilenir torunlarıyla. Eğer aranız iyi ve bir problem yoksa tabii.
Bence de İrem Hanım.
Bu odamızı gördük.
Evet.
Şimdi yemekle aranız nasıl? Bunları konuşalım diyorum. Bir mutfağımıza gidelim diyorum. Bir mutfağımızın güzelliğini görün isterim, ne dersiniz?
Çok iyi olur. Evin en önemli noktası çünkü mutfak.
Bence de. O zaman hadi bakalım mutfağa geçelim.
<laughs> Çok iyi olur. Geçelim.
Ve mutfağımız böyle alayım sizleri de. Beyaz lake dolaplarımız var. Açık kahverenginde yine mutfak alt dolaplarımız var. Çekmecelerimizin rengi, yani ikisinin uyumu çok güzel olmuş. Şimdi ankastre eksik göreceksiniz ama şimdi ben size girişte demiştim ya dolaplar kamufle edilecek diye.
Hı hı.
Evet, evet.
Böyle birkaç eksikleri kaldı diye.
Evet, evet.
Ankastrelerimiz alındı. Onlar takılacak. O borular kamufle edilecek. Evin böyle minik minik eksikleri tamamlanacak.
Ben mutfağı çok sevdim. Özellikle dolapların ahşap olmasını beyazla birlikte çok yakıştırıyorum.
Hı hı.
Buraya sadece küçük bir masa alabilecek, alabileceğimizi düşünüyorum. Öyle küçük bir masraf yapabiliriz gibi geliyor.
Alırız hayatım ya. Ne olacak? iki üç bin lira bir masa dediğin.
Yani yu- yuvarlak bir masa güzel durabilir sanki burada.
Nedir ki?
Aynı zamanda balkon için de kullanabiliriz masayı.
Aynen aynen. Evdekini balkona koyarız.
Hava güzel olunca.
Mantıklı. Evet, evet, aynen.
Buraya alırız yenisini.
Çok güzel balkonumuz da var.
Evet, evet.
İstediğim hemen camı böyle açıp püfür püfür yemek de yapabilirsiniz. Özellikle yazın çok keyifli olur. İşten geldiniz, birer kahvenizi içip sohbet edebileceğiniz çok güzel bir balkonumuz da var mutfakta. Evet, ikinizi de bir yerde yakaladıysam şimdi buradan ikinci odamıza, kızınızın odasına geçelim mi, ne dersiniz?
Evet.
Geçelim.
O zaman evet, o zaman buyurun geçelim.
Ay çok iyi olur.
Ve güzel kızımızın odası böyle, buyurun. Yine on dört metrekare genişliğinde kızınız için bu odayı nasıl süslersiniz? Ben duymak istiyorum çünkü en çok sevdiğim odalar benim çocuk odaları.
Özellikle buradaki alan benim çok hoşuma gitti çünkü dolap, yani dolabını buraya koyabiliriz.
Evet.
Evet hayatım, gömme dolap gibi olur burası.
Evet, evet. Ee, yani yatağını yine cam kenarına koyabiliriz.
Güzel olur.
Aynı zamanda kaloriferin orada olması da iyi oldu. Hem cama yakın ama soğuk gelmemesi açısından kalorifere yakın olması da çok iyi.
Evet.
Ben şey düşündüm açıkçası, hani yatak camın önünde ne bileyim bana pek mantıklı gelmedi.
Sen nereye düşünüyorsun yenge?
Yani şöyle ortada olabilir mesela.
Evet bence de bak ortada da olabilir hayatım.
Niye derseniz cama falan açar, ben korkarım, bilemedim yani.
Ortada or, ortada olmaması gerekiyor bence.
Çocuk sonuçta.
Yani şimdi biz bayanlar zoruz bazı konularda biliyorsunuz.
Evet, evet maalesef.
Hele ki kız çocuk. Yani babayı istediğini yaptırmazsa <laughs> iş rahat etmez.
Eyvah eyvah.
<laughs>
İrem Hanım bende bir değil iki tane.
Evet, bir de şimdi öyle de bir şey var. O yüzden Allah'tan sabır diliyor ve buradan <laughs> ortak banyomuza geçelim diyorum.
Evet, evet.
Ne dersiniz? Süper olur.
Geçelim.
O zaman buyurun banyomuza geçelim. Ve ortak banyomuzdayız. Koyu fayanslarımız var. Aynalı böyle hemen açtığımız zaman dolabımız var.
Bana biraz küçük geldi hayatım.
Ee, ben de öyle düşünüyorum. Aslında çok modern ve temiz bir banyo.
Aynen güzel ama küçük.
Yani ben de mesela tercih etsem bu şekilde tercih ederdim açıkçası ürünleri.
Çok şık.
Ama hem çamaşır makinesini koyacak yer yok.
Hı hı.
Hem de açıkçası birazcık dar geldi bana da lavabo.
Şöyle aslında çamaşır makinesi hemen kapının arkasına konuluyor.
Hmm.
Ve burası da sadece misafirler için düşündük. Çünkü sizin ebeveyn banyomuz var bizim.
Hmm, ebeveyn banyo.
Aa, okey, harika o zaman.
Evet, o yüzden burası sadece anneniz geldi, onların kullanacağı bir banyo olacak.
Aa.
Şimdi geldik sizin odanıza. Buradan üçüncü odamıza doğru geçiyoruz. Bakalım odamızı beğenecek misiniz? İsterseniz sizleri daha fazla bekletmeyelim. Gülen yüzünüzü düşürmeyelim.
Evet,
Buradan <laughs> üçüncü odamıza doğru sizin odanıza geçelim.
buyurun.
Ve geldik ebeveyn odamıza, sizlerin odasına. Şimdi gördüğünüz gibi bir giriş holümüz gibi bir odaya giriş kısmımız var. Orası beş metrekare, burası da on beş metrekare büyüklüğünde. Sizler nasıl buldunuz? Eşyalarınız sığar mı?
Ee, ben açıkçası kapının iptal edilip oraya sürgülü bir e, kapı yapılabileceğini düşünüyorum.
Çok güzel fikir, çok güzel fikir.
Ama onun dışında açıkçası ebeveyn odası olarak bana birazcık dar geldi. Yani e, konumlandıramadım çok fazla işte hem gardırobu hem makyaj masasını hem yatağı vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Evet, ben de girişini beğendim. Böyle bir giriş olması güzel.
Hı hı.
Ayrı bir oda gibi sanki.
Evet.
Hem ebeveyn banyosuyla da ayırıyor.
Evet, bu arada ebeveyn banyomuzu beğendik mi?
Evet. Evet.
E, evet, o, o çok güzel o ebeveyn ekstra banyo olması.
Güzel güzel.
Sadece o da birazcık dar gibi yani diğer evet.
Evet, o da küçük bir ebeveyn banyosu.
O, o tam iki kişilik.
Ama
O tam iki kişilik.
Evet, aynen. O yeterli, aynen, aynen.
yeterli bence.
Evet, yani aynı bu arada. Yine aynı renkleri tercih etmişler. Aynı modernlikte ve aynı güzellikte bence. Şimdi ebeveyn odamızı gördük. Geldik evimizin biliyorsunuz kira tahmin anına. İsterseniz şöyle yapalım. Biz ailemizle beraber kira tahmini için salona doğru giderken sizler de evimizi tekrardan hatırlayın. Ve geldik evimizin kira tahmini anına ve kirayı öğrenme anına diyebiliriz. Ayça Hanım, sizle başlayalım.
Bence on dokuz bin civarı diyelim.
Tamam, olur.
Benim fikrimce.
Ay, olur.
<laughs>
Sevda Hanım.
Ya benim de kafamda böyle yirmi bir bin, yirmi bin civarı bir fiyat var açıkçası.
Tamam. Gürkan Bey.
Bence de öyle. yirmi bir bin, yirmi iki bin civarında duruyor. Çünkü yeni bir bina. Hem her yere yakın.
Hı.
Yani
Evet.
Evet, merkezi.
hem metroya yakın, merkezi.
Evet. O zaman fiyat olarak da sizi mutlu edeyim. Bir noktada doğru söylediniz ikiniz de, yirmi bir bin T L evimizin aylık kira bedeli.
beş yüz T L'de binamızın bir aidat bedeli var. O da apartman görevlimiz var. E, apartmanın temizliği var, asansörlerin bakımı var. Sizin bütçenizin de altında.
Bizim altında.
Evet.
Evet.
Aidatla beraber yirmi bir bin beş yüz T L yüzünüzü böyle güldürürüm demiştim. Ama bende daha bitmedi. Bir de ikinci evim var.
Daha neler var? Oo.
Ben ikinci evime de çok güveniyorum. Sizleri de fazla bekletmek istemiyorum. Buradan isterseniz ikinci evime doğru geçelim mi?
Seve seve.
Evet.